Öncelikle bu hafta piyasayı değerlendirecek olursak biliyorsunuz ki Avrupa tarafından faiz kararı beklentileri vardı. Bu beklentilerin yetmiş beş baz puanlık bir artış, yani yüzde ikilik, yüzde iki oranında bir faiz artırımına denk gelmesi bekleniyordu. Bunun öncesinde de piyasalarda aslında biraz hareketlilik yaşandı. Nasıl bir hareketlilik derseniz de dolarda biraz değer kaybı gerçekleşti ve bu değer kaybının neticesinde riskli varlıklar, emtialarda yukarı yönlü hareketler gerçekleştirmeye başladı. Bitcoin'de yirmi bir bin dolar seviyesi test edilirken Ethereum'da ise neredeyse bin altı yüz dolar seviyelerine kadar e, fiyatlamalar gördük. E, bugüne baktığımızda aslında dün yine e, Avrupa Merkez Bankası'ndan faiz kararını aldık. Dedikleri gibi yetmiş beş baz puanlık bir artışla beraber e, yüzde iki oranında açıkladılar. Sonrasında uzun bir zaman sonra birin üzerine çıkan euro dolar paritesi tekrardan birin altına gevşediğini gördük. E, dolar endeksi tekrardan yüz onun üzerine çıktı gibi gibi ve kripto paralarda şu anda hani Bitcoin'de e, yine yirmi bin doların üzerinde fiyatlama devam ediyor ama birazcık geri çekilmeler, birazcık gevşemeler gördük kripto para taraflarında. Bununla alakalı siz ne düşünüyorsunuz? Çünkü önümüzdeki hafta çarşamba günü A B D'den faiz kararını alacağız biliyorsunuz ki.
Şimdi bu hafta aslında kriptolardaki yükseliş e, önemli, altı çizmek lazım. Çünkü uzun zamandır e, çok zayıf seyrediyorlardı. on dokuz bin dolar, on sekiz bin dolar öyleydi Bitcoin. yirmi bin doların üzerine çıktı. Ethereum bin iki yüz dolarlara kadar gerilemişti. bin beş yüz doların üzerini gördü. bin altı yüz dolara doğru e, yaklaştı. Şimdi bugün bir miktar düşüş var. Hafif bir e, gevşeme var ama yine de Bitcoin yirmi bin doların üzerinde. Ethereum'da bin beş yüz doların üzerinde tutunmaya devam ediyor. Şimdi bu önemli çünkü dediğim gibi e, ne zamandır e, böyle bir e, bu düştükleri seviyeye geri dönmemişlerdi. Bunun arkasında fakat e, kriptolara özel değil, genel olarak dünyadaki risk iştahıyla ilgili bir gelişme var. O da geçtiğimiz e, Cuma günü Wall Street Journal gazetesinde, Amerika'daki Amerika'da etkili bir ekonomi gazetesidir. Dedi ki F E D üyeleri faiz, F E D'in bazı üyeleri faiz artırımlarının hızından rahatsız, dünya ekonomisinde sorunlara yol açmaya başladıklarını düşünüyorlar. Ve bir iki Kasım'daki toplantı sonrasında F E D bir başka toplantı yaparak bundan sonraki faiz artırımlarını yavaşlatmayı görüşecek, değerlendirecek, ele alacak ve bir takvim belirleyecek. Yani faiz artırım oranlarını artık yavaş yavaş ayağını frene koymaya başlayacak. Şimdi bu önemli çünkü bir kere ayağı frene koymaya başlayacak dediğimiz anda demek ki yetmiş beş baz puandan aralıkta elli baz puanlık faiz artırımına geri çekil, geri, geri gelecek, vitesi düşürecek demek bu. İki, e, yani o zaman e, bir yavaşlama eğer başlıyorsa bu meşhur pivot hareketi Fed'in, yani Amerikan Merkez Bankası'nın pivot değişim demek, bu parasal sıkılaşma politikasını değiştirmesi ve e, parasal sıkılaşmayı aslında bitirmesi diyelim biz ona. E, o ufukta göründü demek. Yani bunun ufukta görünmesi Ha, tünelin ucundaki ışık e, gün ışığı mı yoksa üzerimize giren gelen trenin farı mı diye baktığımızda trenin farı, farı değil, sahiden de galiba gün, gün ışığı. Yani ufukta ışık belirdi. Kim için belirdi? Tabii ki riskli varlıklar için belirdi. Yani borsalar için belirdi, kripto paralar için belirdi, e, gelişen ülke varlıklar için belirdi. Bu arada ons altın, ons altın riskli bir varlık değil tabii ki. Ama o da o, e, paralel hareket ediyor borsalara bir süredir. Onun için de belirdi demek. F E D ve bunlar arasında geçen yıldan beri neredeyse bir ters ilişki var. Yani F E D'in faiz arttırımları dolara yarıyor, dolar cinsinden varlıkları güçlendiriyor. Ama dolar cinsinden varlıklar ve doların bu arada yani dolar endeksinin yükselmesi de e, diğer riskli varlıkların düşmesine yol açıyor. Şimdi bu e, eğer gerçekten de F E D böyle bir artık vitesi düşürme niyeti ve hazırlığı varsa önemli. Aynı günde geçen cuma bu arada Fed'in, Amerikan Merkez Bankası'nın San Francisco Başkanı Mary Daly de buna benzer cümleler kurdu. Dedi ki evet bir noktada e, faiz arttırımlarını tabii ki durduracağız, yavaşlatacağız. Ve bunun için de bunu ele, bunu ele almamız da faydalı olur dedi. Bu da aslında bir anlamda örtülü olarak Wall Street Journal'ın haberini işaret eden bir konuşmaydı. İşte bu haftaya piyasaların, geçen cuma zaten yükseliş başlamıştı. Bu haftaya da yükselişle başladılar. E, borsalar öyle, kripto paralar öyle, ons altın öyle. Ons altın bin altı yüz yetmiş dolara kadar yükseldi. E, dünya borsaları uzun zaman, Amerikan borsaları ne zamandır bu kadar güçlü bir e, arka arkaya yükseliş e, gerçekleştirmemişlerdi. Ve işte kripto paralarda bu arada Bitcoin yirmi binin üzerine, Ethereum bin beş yüzün üzerine çıktı. Yani bu bir toplu hareketti. Zaten biliyoruz ki borsalarla, Amerikan borsalarıyla, New York borsası ve Nasdaq'la e, kripto paralar arasında bir korelasyon var, güçlü bir korelasyon var. Zaten Amerikan borsaları yükselirken onların yükselmemesi de şaşırtıcı olurdu. Şimdi peki bundan sonra ne olur? E, kritik soru bu. Yani bu artık geçmiş oldu. Yani bunu yaşadık, gördük, iyi oldu, tamam. Yani hani korkulan gerçekleşmedi. E, Bitcoin o on yedi bin altı yüz dolardaki yakın dönem dip seviyesinin altına inmedi. Korkulduğu gibi on dört bin dolarlara filan in, e, gerilemedi. E, bu güzel bir gelişme ama bundan sonra ne olacağı tabii ki asıl şu anda hepimizin merak ettiği soru.
Ben şöyle bir soru sorabilir miyim size?
Bundan sonrası, evet.
Yani toparlamak gerekirse öncelikle e, Cuma günü Wall Street Journal'dan aldığımız haber gelişmelerine göre A B D faizi bu aydan sonra biraz daha yavaşlamaya, durağanlaşmaya geçecek ve bu da zaten bilindiği üzere hani kripto paraları ve hani diğer riskli varlıklara, emtialara pozitif etkilenecek diye söyledik.
Tabii.
Ama size söyleyeceğim şey şu, şimdi biz önümüzdeki çarşamba günü yine faiz kararını alacağız. Beklenilen dip seviyeleri dediniz. O zaman bu seviyeler görülebilir mi? Evet, şu an yirmi bin doların üzerinde fiyatlanıyoruz ama son bir dibi, dibi tamamlayabilmek için veya piyasa algısı bu yönde olduğu için hani balinalardan gelen hareketler doğrultusunda tam tersi yine on sekiz binlere e, değecek ve sonrasında tekrardan bir hızlı atak yapabilir mi? Bu soruyu sormak istiyorum size açıkçası.
Tabii aslında en önemli soru şu anda milyon dolar, milyar dolarlık soru. Bu tabii ki mümkün. Yani ben şu anda geçen hafta ne olduğunu anlattım.
Evet.
Geçen hafta olanlar önümüzdeki haftalarda yükselişlerin zaman zaman böyle e, hani rallilerin, kısa e, çekim rallilerin yaşanabileceğine bir kere bir işaret ediyor. Bir kere bunu bir kenara, bir kenara koyalım. Yani geçen hafta olan tekrar edebilir. Hele hele Wall Street Journal'ın haberi gerçekleşir ve sahiden de Fed e, önümüzdeki dönemde yavaşlayacağı mesajını verirse, işte bir iki Kasım'da toplantısı var biliyorsun, iki Kasım'da faiz kararını açıklayacak.
Hı hı.
Bunu verirse o zaman e, bir rally, yeni bir rally, tabii ki bunu bir boğa piyasası olarak e,
Tabii ilkbahar olarak değerlendirebiliriz belki.
evet, yani evet, yani boğa piyasası değil bu burada kastımız ama bir rally yaşanabilir. Bütün dünya borsalarında yaşanır ve bu arada yani hisse senetlerinde yaşanır ve tabii ki kripto paralarda da e, onlara bağlı olarak bence yaşanır. Ama şimdi diğer yanda da şu gerçek var. Bir kere bir Fed'in şahin üyeleri var. Bunu biliyoruz.
Tabii.
E, yani faiz arttırımlarının durmaması, devam etmesi gerektiğini iki bin yirmi üçte de hatta yüzde beş biliyorsun bir yandan da fiyatlanıyor. Bir de hayatın öyle bir gerçeği var. Yani son toplantısında Fed üyeleri nokta planında dört buçuk dört yetmiş beş dedi. Ama sonra enflasyon yüksek geldi. Amerika'da beklentilerin üzerinde geldi. E, enflasyon beklentilerin üzerine gelince dört yetmiş beşe de durmayacak Fed beşe kadar gidecek fiyatlaması başladı. Yani bir tarafta bu e, Wall Street'in haberi, Mary Daly'nin sözleri var. E, bir diğer tarafta da fakat bu enflasyonun bir türlü düşmüyor olduğu gerçeği var. Şimdi enflasyon burada zaten Fed bütün biliyorsun bunu e, Jerome Powell hep söylüyor. Yani verilere bakacağız, ona göre karar vereceğiz diyor. Yani Fed de kendi iç seslerine bakmıyorlar. Hani içlerinden geldiği gibi e, hani o gün e, sağ, sağlarından mı kalktılar, sollarından mı kalktılar, o sabah yataktan nasıl kalktılar değil.
Evet.
Tabii ki onlar da enflasyona bakıyor. Yani enflasyon e, eğer verileri kötü gelirse, yani yukarı yönlü gelirse, gelmeye devam ederse, mesela bugün Amerika'da kişisel tüketim harcamaları fiyat endeksi açıklanacak öğleden sonra. Çok önemli bir veri.
Kesinlikle.
Şimdi bu tip veriler Fed'in işte politik kararını belirleyecek.
E, yani Fed eğer tabii ki eğer e, yine yani zaten yetmiş beş yapacağını biliyoruz bu toplantı haftaya. Ama yönlendirme artık önemli. Gelecek hafta yönlendirme çok kritik. E, o önümüzdeki döneme dair de yine böyle sert, şahin e, mesajlar vermeye devam ederse hem toplantı kararında, karar metninde hem Powell'ın, Jerome Powell'ın yarım saat sonra yapacağı toplantıda tabii ki bu yine piyasaları olumsuz etkiler. Yani yine borsalarda da düşüşler görürüz. Ons altın da bin altı yüz dolara doğru hareket eder. Ve bu arada Bitcoin'de on sekiz bin dolara, yani yirmi bin doların altına iner. on sekiz bin dolara indir, inmesi de şaşırtıcı olmaz. Ethereum'da bin üç yüz doların altına aslında e, yer yaptı. Yani geçtiğimiz haftalarda sık sık bin iki yüz dolarlara indi çıktı, indi çıktı. Yeniden iner mi? Yeniden inebilir bence.
Microsoft, Google ve Amazon'da beklenti altı veriler geldiğinde e, hisselerdeki değer kayıp, kayıpları da gerçekleşti. Mesela Amazon'da yüzde dörtlük bir değer kaybı söz konusu. E, Nasdaq'ı da biliyoruz. Nasdaq A B D'nin teknoloji endeksi ve Bitcoin'le korelasyonu var. Bu sebepten dolayı da e, Nasdaq dün biraz art, yani ekside kapatmıştı. E, o sebepten dolayı da teknoloji hisselerinden, endekslerinden gelen e, bilançolar neticesinde bu çöküşü de bir beraberinde desteklemiş olabilir mi? Yani çöküşü demeyeyim de bir miktar geri çekilmeyi de beraberinde desteklemiş olabilir mi kripto paralarda?
Kesinlikle çok doğru söyledin. Çünkü yani bilanço mevsimindeyiz Amerika'da e, ve borsalarla, özellikle Nasdaq'la kripto paralar arasında korelasyon var. E, Nasdaq'ı açıklanan bilançoları aşağıya çekince bunun mantıki sonucu şey tarafını, kripto tarafını etkiliyor. Ve etkilediğinde işte ve bu haftaki gerilemede e, çok haklısın. Bunun da e, payının olduğunu söylemek lazım. Çünkü bu hafta teknoloji devleri bilançolarını açıkladılar. Daha da açıklamaya devam edecekler. Şimdi Google açıkladı. Beklentilerin altında geldi. Bir kere YouTube e, reklam gelirlerinde düşüş var.
Evet.
Ciddi bir düşüş var. TikTok'la rekabette geriye düşmüş durumda. Bu konuda uzun bir analiz okudum. Yani TikTok hakikaten başına bela oldu e, şeyin, hem bütün Amerikan sosyal medya şirketlerinin. E, TikTok Çinli biliyorsun.
Evet.
Ve e, yani YouTube'un gelirlerindeki, reklam gelirlerindeki gerime, tamam dünyada aslında bir resesyon da var. Yani onun da etkisi var. Dünya ekonomisi yavaşlayınca reklam harcamaları da azalıyor. Ama TikTok'un e, TikTok
TikTok'un popüler, popülaritesi çok fazla gerçekten.
evet YouTube'u bir miktar şimdi geriletti. Diğer yandan Facebook'un e, zaten durumu o, o da çok o çok daha daha da kötü geldi.
Evet.
Yani Facebook, Meta, yani hani Meta yani bayağı kötü geldi.
İkisi de yüzde altı yedi civarında aşağıdaydı. Yani bu bilançolar açıklandıktan sonra Google e, bilançosu yüzde yedi, altı yedi, keza işte e, Facebook bilançosu e, aynı şekilde e, aşağıda olduğunu gördük. E, onların aşağıya gelmesi, bunların da Nasdaq üzerindeki etkisi büyük. Nasdaq'ı aşağıya çektiler. Nasdaq'ı aşağı çekince de e, şey tarafı, kripto tarafı etkilendi. Yani evet, teknoloji şirketleriyle, teknoloji şirketlerinin bilançolarıyla kripto tarafı arasında böyle bir ilişki var. Aslında pek iyi bir durum değil tabii. Çünkü yani kriptoların dünyası aslında bambaşka. Yani hani, e, YouTube'un reklam gelirleri ile kripto paraların e, ufku arasında çok büyük bir aslında farklılık var. Yani ikisi ayrı evrenler bence. Yani neredeyse. Dolayısıyla hoş bir durum değil tabii. Yani hani kripto para yatırımcıları için yani YouTube gelirleri, işte Facebook'un e, hani Facebook tarafında mesela aslında çok ilginç bir tartışma. Metaverse, yani bir yandan da bu Metaverse'e büyük bir yatırım yaptı Facebook ve başarısız oldu gibi gözüküyor.
Evet.
Şimdilik yani ben aslında uzun vadede bunu işte Vedat Güven'le yaptığımız röportajda da Vedat Bey de e, altını çizdi. Yani uzun vadede Metaverse'ün te doğru akacağı, oraya yatırımların devam edeceği konusunda benim de şüphem yok. Yani bunlar aslında geleceğin teknolojileri, N F T'ler gibi. Ama yani Facebook bir kumar oynadı ve şu anda o kumarı kazanmış gibi gözükmüyor. Ve, ve ama yani bunun kripto paralarla alakası ne? Yani Bitcoin'le, altcoin, DeFi'yle, e, merkeziyetsiz finansla Facebook'un Metaverse'e yaptığı yatırımın beklediği sonuçları getirememiş olması, dolayısıyla bu tarafta şeyin düşmesi, kripto paraların düşmesi bence çok şey değil.
Yani evet.
Yani akla e, aykırı bir durum bir taraftan ama dünya piyasalarının gerçeği de böyle.
Hı hı. Ya ben de şunu paylaşmak istiyorum. Aslında sizinle aynı fikirdeyim. Neden derseniz çünkü e, işte Facebook, YouTube gibi sosyal mecralar sonuçta Web iki nokta sıfır olarak değerlendiriliyor ama blok zincir teknolojisi Web üç nokta sıfır olarak değerlendiriliyor. O yüzden hani bunların tamamen korele olması, işte Nasdaq'ta düşüş geldiği zaman e, Bitcoin'de de kesin veya kripto paralarda da kesin hani bir satıcılı seyir gelecek düşüncesi bence biraz e, yanlış bakılıyor gibi görüyorum ben.
Çok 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 haklısın. Yani bu altın çizdiğin nokta çok önemli. Yani biri Web iki sıfır, biri Web üç sıfır. Yani ikisi sahiden farklı şeyler.
Tabii ki. Tabii. Ya Bitcoin'in Nasdaq'a bağlı olma fikri birazcık aykırı geliyor bana tabii ki.
Evet. Evet. Ama işte bunu da diğer yandan kripto para dünyası istedi. Yani kurumsal yatırımcıların gelmesini istediler.
Evet.
E geldi işte. Yani kurumsal yatırımcılar geldi. Tam gelince de böyle oluyor ama. Yani çünkü hani kurumsal yatırımcılar Amerika'da büyük fonlar, e, onlar holistik bakıyorlar, yani makro bakıyorlar, bütün piyasaya bakıyorlar ve e, kripto paraları da riskli varlık kategorisinde en risklisi olarak değerlendiriyorlar. Yani o o ölçekte fonlar girince buna da şaşırmamak lazım. Yani bunu da doğal karşılamak lazım.
Hı hı.
Yani mantıksız olduğunu bir kere evet, yani ben kesinlikle burada bir mantık aramıyorum. Ama hani şaşıracak da bir durum yok. Hani fonların durumu da böyle ve yani e, şeye sadece fonlar da değil aslında. Yani bu e, kriptolara yatırım yapan daha eski kuşak, ya yaşlılar diyelim. E, onlar da böyle bakıyorlar. Şimdi ben mesela Tim Cook'un bu konudaki sözlerini hatırlıyorum. Apple'ın C E O'su. Demişti ki ona sormuşlardı şeye, kripto paraları, paralara yatırım yapıyor musunuz? Evet, yatırım, yatırım yapıyorum demişti Tim Cook. E, varlığımın riske edebileceğim bölümünü e, kripto paralara ayırdım demişti. Yani en riskli bölümüyle kripto paralara, yani en risk e, e, şey profili en yüksek bölümüyle kripto paralara yatırım yapıyorum. Şimdi, şimdi bu şu demek, yani en riskli kategorisine zaten koymak demek kripto paraları.
Evet.
Yani Tim Cook gibi, yani Tim Cook ve onun kuşağı ve onun zenginliğindeki, sonuçta Tim Cook hani yüz milyonlarca doları olan bir profesyonel olmakla birlikte bir yatırımcıdan söz ediyoruz. O bu işe girdiğinde e, hacim artıyor. Yani aslında bir açıdan iyi kripto paralar için ama bir açıdan da kötü, çünkü bu tip yatırımcılar dediğim gibi ve kendisinin de söylediği gibi işte aşırı riskli kategorisinde değerlendiriyorlar ve risk iştahını azaltıcı herhangi bir gelişme yaşandığında dünyada, ki işte bunu da Fed belirliyor bir süredir risk iştahını bütün dünyada, hemen e, kripto para tarafındaki pozisyonlarını da ona göre değiştiriveriyorlar. Oysa tabii ki e, otantik yatırımcısı kripto para tarafının böyle değil. Yani onlar, yani özellikle de hani e, başından beri kripto para e, da pozisyon alan yatırımcılar bir geleceğe, bir yani dünyanın gittiği noktaya yatırım yapıyorlar aslında. Yani hani bir büyük dünya bir teknolojik değişimden geçiyor bir açıdan. Bir e, özellikle finans tarafında, sadece finans tarafında değil aslında birçok sektörde merkeziyetsiz uygulamalar devreye giriyor, e, e, giderek büyüyorlar. Her geçen gün daha fazla sayıda yeni merkeziyetsiz finans uygulamasıyla karşı karşıya kalıyoruz ve bu arada regülasyonlar geliyor. İşte e, mesela İngiltere'de e, Rishi Sunak, bu yeni başbakan biliyorsun, kripto paralara çok olumlu bakan bir siyasetçi ve geçmişte İngiltere'nin e, kripto para hub'ı Yani Avrupa'nın kripto para, para hub'ı olmasını savunmuş bir siyasetçi. Şimdi bu siyasetçi İngiltere'de başbakan oldu ve belli ki önümüzdeki dönemde İngiltere'de bu yönde bazı adımlar atacak. Şimdi hani bir yandan da böyle gelişmeler de yaşanıyor. Yani hani bir takım çok ön, yani önemli ülkelerde e, aslında kripto paraların geleceğine dair böyle olumlu gelişmeler de var. Yani uzak uzun vadeli baktığımızda e, kripto paralara ve geleceğe, dünyanın geleceğine, dünya ekonomisinin geleceğine, işte merkeziyetsiz uygulamalara yatırım yapmak aslında dün olduğu gibi bugün de son derece güncel ve son derece mantıklı. Ama tekrar e, deminki noktaya dönelim ama şu anda da piyasalar öyle uzak uzun vadeye gelecek, işte merkeziyetsiz finansın geleceği falan ona göre değil, bütün dünyada risk iştahının seyrine göre pozisyon alıyor. Yatırımını da ona göre yapıyor ve risk iştahının azaldığı dönemlerde de işte kripto paralarda da maalesef geri çekilmeler görüyoruz.
Ee, bir önceki konuya geleceğim aslında. Web üç nokta sıfır ile alakalı ben bir bilgi paylaşmak istiyorum izleyicilerimize. Ardından da son sorumu soracağım ve yayınımızı sonlandırırız isterseniz. Şimdi biz dün e, web yani sürdürüle, sürdürülebilir Web üç nokta sıfır e, zirvesine katıldık. Ankara'daydık ve e, işte DYOREX ailesi olarak bu Web üçü destekliyoruz zaten, biliyorsunuz teknolojiye e, ne kadar önem verdiğimizi sizle yaptığımız konuşmalardan. Ee, şöyle ki şimdi biz gençlerle konuştuğumuz zaman siz söylediniz biraz önce, devletlerin regülasyonları evet kısa vadede gerçekleşmeyecek ama gençlerin gerçekten çok büyük bir ilgisi var bu konuya ve mesela biz Yıldız Teknik Üniversitesi ile bir anlaşma e, sürecindeyiz. Sertifikalı eğitim programı oluşturacağız blockchain teknolojisi üzerine. Gençlerden de aynı şekilde hani bizim bir topluluğumuz var ve bu topluluğa sizleri de görmek isteriz. Sizlerin de destek sağlamasını ve e, eğer olursa yani konuşmacı olarak hani sizleri de davet etmek isteriz tarzında şeyler gelmişti. Ve hani biz biliyorsunuz ki eğitime gerçekten çok fazla önem veriyoruz. Sizlerle beraber ve hani farklı finans sektöründe önde gelen kişilerle beraber Crypto Talk adı altında bir program oluşturduk ve ilk bölümünü mesela bugün yayınlayacağız. Hani izleyicilerimizin de bunları takip etmesinde bence oldukça fayda var ve gençlerin de gerçekten bu şekilde blok zincir teknolojisine olduğu ilgiyi, yani vermiş olduğu ilgiyi ben çok güzel buluyorum. Tabii siz de aynı şekilde düşünüyorsunuzdur diye düşünüyorum Barış Bey.
Kesin, kesin, evet kesinlikle. Yani Türkiye'de gençler çok çok ilgili ve zaten biraz önce hani Rishi Sunak dedik ya, İngiltere'nin başbakanı, İngiltere'yi hub yapmak gibi bir hayali, hedefi var.
Evet.
E, Türkiye'de de aynı şey aslında. Yani bu hayali, bu hedefi koymak lazım. Yani şimdi açıkçası ne iktidar tarafında ne muhalefet partileri tarafında hiç kimsenin umurunda değilmiş gibi gözüküyor. Oysa yani Türkiye'de böyle bir ilgi, böyle bir e, motivasyon var gençlerde. Ve bu çok yeni bir teknoloji, yeni yeni gelişen bir teknoloji ve burada Türkiye'nin dünyayı hemen yakalaması ve dünyaya öncülük etmesi Bence mümkün. Yani e, bu yani bu alanda sonuçta bir stratejinin oluşturulması gerekiyor.
Kesinlikle.
O stratejiye yönelik de işte yatırımların yapılması gerekiyor. Bunu Türkiye yapabilir aslında. Türkiye'de dijital e, kripto paraların e, yani geleceğine dair yani dünyanın hub'larından biri, bölgenin hub'larından biri. Niye olmasın? Neden olmasın? E, gençler sahiden de çok ilgili. Ben de bunu görüyorum.
Evet, kesinlikle. Zaten sizinle ve Vedat Bey'le yaptığımız konuşmaların içeriği de bu şekildeydi. Ee, son olarak size bir sorum daha var. Biliyorsunuz dün haber gelişmesi aldık. Elon Musk Twitter'ı nihayetinde almış oldu. Ve Twitter binasına da elinde bir lavaboyla girdiğini gördük. Bu haber resimleri çıktı bizlere. Yani bize, bize de birazcık aslında ne ima ettiği e, karmaşık gelmişti. İlk kişi de üst düzey yöneticilerden dört tanesiydi sanırım. Onları işten çıkartmak oldu. Bunun neticesinde e, Dogecoin biliyorsunuz ki Elon Musk'la aslında bir özdeşte, özdeşleştirildi artık. Onda da yüzde kırkın üzerinde son üç günlük zaman dilimi içerisinde yüzde kırkın üzerinde bir değer kaybı oldu ve tekrardan hani yukarı yönlü hareketini sürdürdüğünü söyleyebilirim. Şu anda bir miktar geri çekilen piyasaya rağmen. E, siz bu konuda ne düşünüyorsunuz Twitter ve Elon Musk hakkında?
Şimdi e, Elon Musk dedi ki işte lavaboyla girdi e, Twitter'ın binasına. Hemen üst düzey üç dört tane yöneticiyi kovmuş. Ama orada yaptığı açıklamalar önemli. Bir kere bir şey diyor, bunun bir kumar olduğunu ve e, başarılı olamayacağımı biliyorum demiş. Bu önemli. İki, e, buna para kazanmak için girmiyorum Twitter'a diyor demiş.
Evet.
Şimdi bunlar aslında ortada bir başarısızlık riskinin çok güçlü bir şekilde olduğunun bence olduğunu işaret eden sözler. Yani Elon Musk'ın burada motivasyonu farklı. Twitter tamam ayakta tutmaya, e, daha da büyütmeye çalışacak. E, bu, bu tabii ki bu ihtimal, bu olasılık e, mevcut. Bununla birlikte fakat yani e, Twitter'da başarısız olma olasılığı da az değil.
Evet.
Yani e, hani bu ben sözlerinden ki çok yeni, yani dün gece e, ki şeydi, sözleriydi e, Elon Musk'ın. Ya en azından ben Reuters'te dün gece okudum. Şimdi bunlar tabii yani e, bir başarısızlık olasılığının ortada olduğuna işaret ediyor. Hani buradaki o klasik Elon Musk sihirbazlığını, yani Tesla'da yaptığını, SpaceX'te yaptığını ya da işte bu diğer Boring Company filan, yani şimdi SpaceX'te e, Tesla'da aslında ticari olarak başarılı şirket. Çok başarılı şirketler bence. Yani hani Tesla tamam bilançosu, son bilançosu beklentilerin altında geldi ama hani şu anda dünyanın en başarılı otomotiv, yani otomotiv sektörünü kökten değiştirdi adam.
Kesinlikle.
Hani hakkını e, teslim etmek lazım. Ama Twitter öyle değil. Yani Twitter'da öyle, yani hani Tesla kadar büyük bir başarı için girmiş gibi gözükmüyor bu işe. Ee, yani bu Twitter kullanıcıları için iyi bir şey olabilir ama bir finansal şey olarak çok iyi bir haber değil gibi gözüküyor.
Ben çok teşekkür ederim. Piyasayı genel olarak değerlendirmeye çalıştık. Siz çok güzel bilgiler verdiniz bizlere. Son olarak söylemek istediğiniz birkaç cümle varsa buyurun lütfen. Sonra sonlandıralım yayınımızı.
Ya Vedat Bey'le, Vedat Güven'le e, çok güzel bir röportaj yaptık. Bir söyleşi yaptık. E, Metaverse'e dair, diğer teknolojilere dair, yani kripto teknolojilerinin bugünü, yarını e, nereye gidebileceğine dair özellikle konuyla yakından izle, e, ilgilenen izleyicilere hararetle tavsiye ediyorum.
Önümüzdeki günlerde yayınlanacak YouTube kanalımızda. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.